Hit music only. Power.
Ve sevgili Devrim Danyal, Devrim Hoca bizlerle beraber güzel bir perşembe akşamı olsun Devrim Hocam.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar hepimize.
Devrim Hoca, şimdi bir sene daha önceden konuşmuştuk galiba, bir ya da iki sene evvel konuşmuştuk. Bu Google'ın gözlükleri ilk çıktığı zaman, e, ardından bir versiyonu çıktı onun, yani Google yapmadı, yanılmıyorsam Microsoft'un e, desteğiyle çıkan o bir markalı gözlükler vardı.
Hı hı. Evet.
Şimdi bir üçüncü jenerasyon lens var. E, belki görmüşsündür. Vücudumuzun elektriğiyle çalışıyor. Yani vücudun yarattığı elektrikle çalışıyor.
Evet, evet.
E, ve aynı zamanda da büyük büyük buluta bağlanabiliyor. Dat, Big data'ya bağlanabiliyor. E, büyük datayı alabiliyoruz. Yani her şeyi görebiliyoruz. Nasıl basket atılacağından e, bize gösteriyor. Elini böyle kaldır, şimdi böyle yap. Ya da mesela resim çizerken e, sana resim çizdirebiliyor vesaire. İnsani yeteneklerin artık e, para etmediği bir döneme mi geliyoruz?
Sevgili Geveze, belki de e, lens şu anda bize entegre edilerek çalışan ilk cihazlardan bir tanesi olacak bu çip öncesinde. O yüzden en önemli e, bizim dış dünyayla iletişimimizi sağlayan önemli e, noktalardan bir tanesine göze e, takılıyor olması da apayrı bir önem taşıyor tabii ki. Bugüne kadar hep üstümüze giyilenleri, elimizde tuttuklarımızı ya da benzeri şekilde olan elektrotları hep konuştuk ama ilk defa sadece elektriğini bizim kendi bünyemizden, organizmamızın sağlamış olduğu e, iletkenlikle kendi üzerinde e, şarj eden ve bunu bir şekilde e, bizim günlük hayatımızdaki, konvansiyonel dünyadaki işlevlerimize artı değer getirecek şekilde kullanılıyor olmak e, tabii ki çok ciddi anlamda bir e, farklılık bu e, her noktada. Yani bugün herhangi bir gözünüzle e, yaptığınız iş düşünün. E, uyandığımız andan itibaren her şeyi gözümüzle yapıyoruz. E, bu e, yelpazenin genişliği olması da e, tabii ki insani e, özelliklerin dışına çıkmaya başlıyor. E, bir adım sonrasında da e, Nasrettin Hoca'nın dediği gibi parayı veren düdüğü çalar modelinde e, bunu takıp da oradaki becerilerini diğer insanların önüne geçmek için kullandığı anda diğer insanlar o andan itibaren de insanlığın e, yavaş yavaş e, makinalarla e, bağdaşık şekilde e, belki de vazgeçilmez bir noktaya doğru gittiğini göreceğiz.
Peki abi, yani mesela benim takıldığım şey, biz hala bin dokuz yüz yetmişlerin seksenlerin bir eğitim sistemini kullanıyoruz. Yani teknik olarak, yani içeriğini bil, yani son halini artık bilmiyorum. Ben okulu bırakalı, e, okul biteli çok oldu, üniversite biteli. Ama yani son halini hakikaten bilmiyorum ama metot olarak eski metot. Okula gel, sekiz saat otur, ders dinle, eve git adlı böyle bir sistem var. Ve bu çok eskide kaldı.
E peki sınav yapılıyor bilgini ölçmek için. Artık bu lens varsa sınav yalan. Yani sen sı- sı- sınav yok yani lens sana her şeyi söyleyecek.
Elbette, elbette.
Ee, öğretmenler tek tek gelip e, lenslere mi bakacaklar?
Sevgili Geveze, arada şöyle bir geçiş dönemi var. Belki onu e, gözümüzün önüne getirirsek bundan sonraki süreci de tahayyül edebiliriz. Onu da e, projeksiyon olarak tutabiliriz. Bizim zamanımızda öğrenecek herhangi bir e, yapı ya da bir e, şey sadece okulda vardı. Okula gittiğinde orada kitaplardan ya da hocalardan öğreniyordun ama şu andaki yeni nesil tamamen yedi yirmi dört zaten bilgiye ulaşabilir durumda, isteseler de istemeseler de. Bu önlerine e, düşen bir e, mesajla oluyor ya da merak ettikleri şeyi görsel olarak e, bir e, işte farklı bir e, kanaldan izleyebilip bunları çok hızlı bir şekilde öğrenebiliyorlar.
Değil mi?
Yani bizim zamanımızda uçak çiz dediğinde biz uçağı hiç görmemişken iki kanadı bir tane vücudunu çizmeye çalışırken şu anda uçağın içindeki motorun işte vidasını e, şekillendiren ve bunu da o e, sanal gerçeklik gözlükleriyle birlikte üç boyutlu yapan yapılar var. E, bu bir adım sonrasına geldiğinde de e, senin artık öğrenme ya da oradaki bilgileri e, makinelere devrettiğin bir sürece denk geliyor. Hep e, üzerine basarak söylüyoruz biliyorsun. Aklımı biliyoruz, devrediyoruz. Yani artık akıllı olanlar biz değiliz, cihazlar. E, bu lensler ya da benzeri şekilde bizim e, artımıza çalışan noktalarda da e, kavramsal olarak bu işi gene makinelere devredersek insan tamamen herhangi bir bilgiye ihtiyacı olmadan gerektiği anda gerektiği bilgiyi senin de belirtmiş olduğun gibi büyük veriden alarak e, işini görür hale gelmeye başlayacak.
Yeter ki elektrik kesilmesin.
<laughs> O elektriği de insandan alıyor ya.
Çünkü elektrik kesilirse işte o zaman abi o zaman ya bizimki alıyor da büyük veri nereden alıyor? Büyük veri barajdan alıyor. Eğer elektrik kesilirse tutarız.
Ara, aradığınız büyük veriye ulaşılamıyor sevgili Geveze. <laughs>
Devrim Hoca bizlerle beraberdi. Devrim Danyal, hoş geldin tekrar.